Kastamonu Gündem Gazetesi ile dünün özeti başlıyor. Feci kaza, anne öldü, kızı ve torunu yaralandı. Devrekani'de direğe çarpan otomobilin sürücüsü hayatını kaybetti. Uyuşturucuya geçit yok. İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ile Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerinin çalışmaları sonucu çok sayıda uyuşturucu madde ile nakit para ele geçirildi. Kastamonu Orman Ürünleri Endüstrisi'nde karşılaşılan sorunlar ve çözüm önerileri paneli Kastamonu Üniversitesi Merkez Kütüphanesi Cemil Meriç Toplantı Salonu'nda gerçekleştirildi. Orman Bölge Müdürü Fahri Sönmezoğlu, ormanlar maalesef acemi insanlar elinde yönetiliyor dedi. AK Parti Belediye Başkan Adayı Tahsin Babaş, teşkilat üyeleri ve gençlerle buluştu. Tahsin Babaş, belediyecilik alanında birçok ilke imza atacağız dedi. Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkan Adayı Hasan Baltacı, hayata geçirmeyi düşündükleri kentsel dönüşüm planını açıkladı. Hasan Baltacı, rant odaklı değil, millet odaklı kentsel dönüşüm dedi. Milliyetçi Hareket Partisi Belediye Başkan Adayı Yüksel Aydın, vatandaşlarla kucaklaşmaya devam ediyor. Yüksel Aydın, Kastamonumuzun her köşesine dokunmaya devam edeceğiz dedi. Ölüme terk edilen köpekler sağlığına kavuştu. Cide'de anestezi uygulanarak ölüme terk edilen on köpek uygulanan tedavinin ardından sağlıklarına kavuştu. Haberlerin devamı için Kastamonu Gündem Gazetesi nokta com sitesinden ya da Gündem otuz yedi gazetesini bayilerden satın alarak takip edebilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.